Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili sekizinci sınıflar, ne yapıyoruz? L G S için yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugün K R Akademi yayınlarından çıkan Relaks Beceri Temelli Soru Bankası'nın yirmi ikinci testini çözeceğiz. Hazırsanız haydi gelin başlayalım. Şimdi ne demiş bakalım, aşağıda Ali Bey'in tarlalarının krokisi verilmiş. Şöyle yukarı çıkaralım. Bu arada Cebir'in üçüncü testindeyiz. Tarlalarının üçü de buraya çok dikkatinizi çekmek istiyorum ki kare şeklindeymiş. Bu bize soruyu çözdürecek sonuçta. Bir bilgi daha var ki o da çok önemli. En alttaki tarlanın üst sınırı ile en üstteki tarlanın en alt sınırı aynı doğrultuda. Bu ne demek biliyor musun? Bak şu en alttaki sınırla bak şu aynı hizada demek. Bu bize soruyu çözdürecek. O yüzden hemen şöyle çizgimizi çekelim. Ve nereden başlıyoruz? Tabii neyi sormuş bize? Metresi on lira olan üç sıra tel çevrilecek. E kaç para para harcar? Bunu sormuş ki çok rahat buluruz. Şimdi bakın öncelikle tabii ki de bulmamız gerekenler neler? Kenarları. Bu karelerin kenarları nedir? Şimdi bakıyorum en üstteki arkadaşa A kare var. Yani A'nın karesi seksen bir var. dokuzun karesi çarpımları dokuz A iki katı on sekiz A var. Aa tamam, o zaman bu A artı dokuzun karesiymiş. Yani bu bir tam kareymiş. Ortadakine bakıyorum. A'nın karesi var. altının karesi var. Çarpımları altı A iki katı on iki A var. O zaman bu da A artı altının karesiymiş. Tam kare. Yine en küçük arkadaşımız A ve dört, e, yani A artı dördün karesiymiş. Tamam. Şimdi ben bunun çevresini bulurum. Bakın çevre hesaplamada size acayip süpersonik bir ne vereceğim? Taktik vereceğim. O da şudur ki çevre şöyle hesaplanır. Bir soldan bakacaksınız. Bir de sağdan. Ee, ama soldan baktığınızda sağdan baktığınızda aynı şey uzunluk olacak yani, tamam. Onun dışında ne yapacağız? Bir de alttan üstten onları beraber alacağız. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. Bak biz bu şekle, bu şekle soldan baktığımızda şu parçayı, şunu ve şunu göreceğiz değil mi? Bak üçünün toplamını göreceğiz soldan baktığımızda. E peki bu üçünün toplamı aslında A artı dört ile A artı dokuz değil midir? Yani bu ikisinin toplamıdır. O zaman yapıştır. A artı dört ile A artı dokuzun toplamı. Tabii ki de bundan iki tane. Neden iki tane? E, soldan baktığınla sağdan baktığın uzunluk aynı çünkü. Tamam. Şimdi geliyorum artı ikinci kısma. Alttan ve üstten bakış atalım. Şimdi alttan bakış attığında zaten çok bariz aslında. Şu arkadaş, şu arkadaşı ve şunu göreceksin. Yani üç tane karenin kenar uzunlukları toplamını göreceğiz. O zaman yine üstten baktığımızda da aynı şey. Dolayısıyla iki ile çarpıyorum. Neyi? üç karenin de toplamını. E, kenar uzunlukları toplamını. A, A, A'dan üç A yaptı. Artı şurada dört var, altı var, on, on dokuz. üç A artı on dokuz. Haydi yapıştıralım, şunu bir halledelim.
Birinci parantezde iki a artı on üç olacak. Bunu bir iki ile çarpalım hemen. dört a artı yirmi altı artı diyorum. Şimdi şuradaki ikiyi dağıtalım. altı a artı otuz sekiz. Şimdi de bir son toparlama. dört a altı a'dan on tane a yaptı. Artı diyorum. yirmi altı ile otuz sekizi topladım. altmış dördü buldum. Çevreyi buldum şu an. Çevre bitti. Ama üç sıra tel çekeceğim. Dolayısıyla bu çevreden üç tane lazım. E haliyle ne yapıyorum? Bir de bunu en sonunda üç ile çarpıyorum. Yerim dar olduğu için baştan yazamadım ha. Haberiniz olsun. A- ayrı bir işlem yapıyoruz şu an. üç ile çarpma. E, üçü dağıtalım. otuz, o nasıl üç ya? otuz A artı üç kere altmış dört yapacağız ki o da yüz doksan iki. Bunu da ne yapacağım? on lirayla çarpacağım. Çünkü metresi on liraymış. Dolayısıyla on ile çarpmak çok basit. Sonlarına bir sıfır ekleyeceğim. üç yüz A artı bin dokuz yüz yirmi diyoruz. Şimdi sevgili gençler hangi şıkta gördük bunu? Denizli'de gördük. Dolayısıyla bu soru için doğru yanıtımız D şıkkı dedik. İkinci soruya zıpladık. Şimdi ikinci sorumuzda ne demiş bakalım? Demiş ki aşağıda görseli verilen kare biçimindeki bir bahçenin, bakın yine ne, ne var elimizde? Kare var. E, alanı verilmiş. Şu arkadaş karenin alanıymış. Ben bunun hemen kenarını bulurum. dört x kare neyin karesisin sen? iki x'in. seksen bir sen neyin karesisin? dokuzun. Sizin çarpımlarınızın iki katı var mı ortada? Var. dokuz kere iki on sekiz, iki katı otuz altı x var. O zaman ben bu arkadaşın bir kenar uzunluğunu buldum bahçenin. Şimdi bu bahçenin her kenarından üç metre uzakta olmak üzere bahçenin içine domates ekilecek. Şimdi bahçenin E, toplam uzunluğunun ne olduğunu biliyoruz biz şu an için. iki x artı dokuz olduğunu biliyoruz. üç metre her kenarından üç metre uzaklıkta olmak üzere de bahçenin içine domates ekilecekmiş. Yani şu kenardan üç metre içeri girip oraya domates ekiyoruz. Dolayısıyla domates ekilecek bölgenin alanı istenmiş. Şimdi gençler biz bu arkadaşın tüm uzunluğunu bulduk az önce. Bahçenin toplam uzunluğu iki x artı dokuz. Onu netleştirmiştik. Şimdi üç yukarıdan üç aşağıdan kesersek yani altı çıkartacağız. Ne kalacak? iki x artı üç kalacak. O zaman bana iki x artı üçün karesi soruluyormuş. Şimdi iki terim toplamının karesi nasıl alınıyordu? Birincinin karesi dört x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on iki x ve son olarak da artı ikincinin karesi üçün karesinden dokuz yapıştır. Nerede görüyoruz? A şıkkında görüyoruz. İkinci soruyu da tokatladık. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi üçüncü sorumuzda ne demiş? Aşağıda verilen dikdörtgen kartonun alanı toplam alanı verilmiş. Sanki burada bir iki kare farkı var gibi. Buluruz birazdan. Bu karton aşağıdaki gibi biri dikdörtgen biri de kare olacak şekilde iki farklı renge boyanıyor. O da tamam. Kırmızı renkli dikdörtgen şeklinin çevre uzunluğu birim cinsinden veren cebirsel ifade hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi gençler, Ne dedik? Bu alan bir kere bir iki kare farkını bize çok ciddi çağrıştırıyor. Nereden çağrıştırıyor? on altı x kare dört x'in karesi. Diğeri de on iki y'nin karesi değil mi? Dolayısıyla bunların bir toplanıp bir de çıkarılması lazım ki bu elde edilsin. Yani on altı x kare eksi yüz kırk dört y kare elde edilsin. O zaman bir dakika ya, ben kenar uzunluklarını galiba buldum. Şimdi bir kere e, daha kısa olan arkadaşa dört x eksi on iki y verebiliriz. Çünkü eksi var ya, hani belli ki daha az bir değer çıkacak. O daha küçük bir değer bizim için. Ama diğer kenar uzunluğu da toplamda ne oluyormuş? dört x artı on iki y oluyormuş. Fakat şimdi şu arkadaşı biz biliyoruz ya, e, soldaki de bir kare. Dolayısıyla bunun diğer kenarı da dört x eksi on iki y. E, toplandığında dört x artı on iki y bulmam lazım. Bak şuradan şuraya kadar toplamda dört x artı on iki y bulmam lazım. Dolayısıyla kırmızının uzun kenarına ne kalacak o zaman? yirmi dört y kalacak. Bak dört x eksi on iki y ile yirmi dört y'yi topla, dört x artı on iki y bulursun. Tamam. Dolayısıyla ben kırmızının uzun kenarını buldum. Ki kısa kenarı zaten belliydi. dört x eksi on iki y demiştik. Şimdi ben bu arkadaşın çevresini bir güzel hesaplarım. Çevre eşittir. Çevre eşittir. Neydi? iki tane kısa artı uzun diyorduk. dört x eksi on iki y artı uzun kenarda yirmi dört y. Şimdi eşittir. iki çarpı toparlayalım. dört x artı on iki y yapacağım. ikiyi de dağıtırsam sekiz x artı yirmi dört y bulacağım. Şıklarda yok hocam. E yok çünkü parantez almış. Ortak parantez almış. B şıkkında bakınız sekiz x artı yirmi dört y'yi elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla üçüncü soru için doğru yanıtımız Bursa oldu. dörde zıpladım. Şimdi dördüncü sorumuzda karşımızda yine bir kare var. Parkın krokisi verilmiş. Krokide sekiz eş kare beyaz bölgeye ve dört eş de yeşil bölgeye ayrılmış. Tamam. Şimdi gençler buradan ne verilmiş bize? Hemen bakalım, beyaz bölgelerden birinin alanı verilmiş. Yine belli ki bir tam kare verilmiş. Zaten beyaz bölgelerde kare olduğu için bunun bir tam kare olması gerektiğini net bir şekilde söyleriz. O zaman dört x kare sen neyin karesisin? iki x'in. dokuz, üçün. Bu ikisinin çarpımı altı x. iki katı. on iki x var mı? Var. O zaman ben iki x artı üçün karesiyle karşı karşıyayım. Tamam, bunu net söyledim. Şimdi tabii bu beyaz bölgenin alanı, pardon. Hemen şunu şöyle beyazın yanına yaklaştıralım. Bu arkadaş beyaz karenin, bak beyaz bölgelerden alanı verilmiş ya, dolayısıyla beyazın bir kenarını bulmuş oldum. Hepsi de zaten aynı. E o zaman ben buradan yola çıkarak ne yapabilirim? Bir soruyu da okuyalım. Yeşil bölgelerden birinin alanı hangisidir diye sorulmuş. Şimdi buradan yola çıkarak bir kere tüm alanı bulabilirim. Bak şimdi çok ince detay bir çizim yapacağız. Bakın bu bir toplamda sonuçta şu arkadaş toplamda bir kare. Yani şu bir kare. Kare şeklindeki park demiş çünkü. Şimdi o zaman ben bir kenarını bulsam ben tüm alanı bulurum.
O zaman bir kenarı bulabilir miyim bakalım. Bakın gençler, en üstte şurada bir beyaz kare var. Şurada iki tane beyaz kare var. En altta da yine bir tane daha beyaz kare var. Yani toplamda bir burada, iki burada, bir burada, dört tane beyaz kare var. Bir kenar uzunluğunda. O zaman bir kenar uzunluğu aslında dört çarpı iki x artı üçten sekiz x artı on ikidir diyebiliriz. Tamam. sekiz x artı on iki ne? Bir kenarı. O zaman gelin bakalım. Gelin bakalım biz tüm alanı bir bulalım. Çünkü bir kenarını artık biliyorsunuz sekiz x artı on iki. E bunun da karesini alırsanız toplam alanı bulursunuz. Yapıştır. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, çarpımları doksan altı iki katı yüz doksan iki x artı ikincinin karesi on ikinin karesi yüz kırk dört. Şimdi bir de neyi bulacağım biliyor musunuz? Beyazları bulacağım. Beyazları bulacağım. Tümünden beyazları çıkarınca yeşiller kalacak ortada. Tamam. Çok kolay işimiz. Şimdi o zaman sekiz tane beyaz vardı. Bir tanesinin alanını hesaplayalım. Bir tanesinin bir kere bir kenarını biliyoruz iki x artı üç. Onun karesini yapacağız. sekiz nereden geldi? sekiz tane beyaz kare var, oradan geldi. Şimdi sekiz kalsın, bir onunla işimiz yok. Önce iki x artı üçün karesini alalım. Birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikinci çarpımı altı x, iki katı on iki x. İkincinin karesi dokuz. Şimdi de bir sekiz dağıtımı yapalım şöyle. sekiz kere dört otuz iki x kare artı sekiz kere on iki x doksan altı x artı sekiz kere dokuz yetmiş iki. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu tüm alandan, maviyle yapmayalım ya. Tüm alandan şu beyazları çıkartacağım. İşte bu çıkartmayı çok dikkatli yapmak lazım. Şurada da yapacağım o çıkarmayı. <clears throat> Hemen tek tek x karelerden x kareleri çıkaralım. altmış dörtten otuz iki çıktı. otuz iki x kare. yüz doksan ikiden doksan altı çıktı. yirmi dört x mi? Yok. yüz doksan ikiden şöyle bir çıkaralım ya. altı burası, dokuz burası. doksan altı x artı doksan altı x ve de yüz kırk dörtten yetmiş iki çıktı. Ne kaldı? yetmiş iki kaldı. Şimdi neyi bulduk? Yeşilleri bulduk. Yalnız tüm yeşilleri bulduk. Kaç tane yeşil vardı? dört tane. Bakın yeşiller düzgün bir şekil değil. Böyle abidik gubidik bir şekil var. Tamam. Dolayısıyla bu bir karedir. İşte bir kenarı bulanı falan yapmayacağım. Ama dördünün de eş olduğunu biliyorum. Tamam mı? Dört tane, bak dört tane eş yeşil bölge demiş. O zaman ben bu yeşillerin toplamını dörde bölersem bir tanesini bulurum. E hadi gelin bulalım. Şimdi şu arkadaşı dörde böleceğim. otuz iki x kareyi dörde böldüm.
sekiz x kare. doksan altı x'i dörde böldüm. yirmi dört x artı yetmiş ikiyi dörde böldüm. on sekiz. Şimdi hocam yine şıklarda yok. Şıklarda yok. Dolayısıyla bir şıkları deneyeceğiz. Tamam. Burada da B şıkkına baktığınızda iki x artı üçün karesi demiş. Yani dört x kare artı on iki x artı dokuz değil mi? Birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı, ikincinin karesi. Bu arkadaşı iki ile çarparsam ben sekiz x kare, yirmi dört x, bak sekiz x kare, yirmi dört x ve on sekizi buluyorum. Dolayısıyla cevap B şıkkı. Buradan ispatlamış olalım. Diğer şıkları da deneyebilirsiniz ama işte doğru yanıtımız Bursa oldu. Geldim bu testin son sorusuna. Beşinci sorudayız. Mavi karesel bölgenin alanı verilmiş. Uf. Kareymiş bu. Kare ise ben bunu bulurum. dokuz x kare. Sen neyin karesisin? üç x. yirmi beş, beşin. Çarpımlarınız on beş. iki katı otuz x var mı? Var. O zaman bu arkadaşın bir kenarı üç x artı beşmiş diyebiliriz. Tamam. Şimdi karesel bölgenin bir kenarından iki santimetrelik, diğer kenarından beş santimetrelik kısım kesilerek aşağıdaki dikdörtgen parça elde ediliyormuş. Tamam. iki santimi beş santimi söylemiş zaten. Ondan sonra da diyor ki buna göre elde edilen dikdörtgen parçanın çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi bul, benim canımı sıkma demiş. Tamam. Şimdi gençler dikdörtgene odaklanmamız lazım. Kenar uzunluklarımız belli. üç x artı beş. Karenin hepsi öyle. Dolayısıyla yukarıdan mesela beş çıksam şuraya üç x kalacak. Aşağıdan da iki çıksam beşten iki çık üç. Dolayısıyla üç x artı üç kalacak. Neyi sormuştu? Dikdörtgenin çevresini. Oldukça basit bir soru olmuş. Çevre eşittir o zaman iki tane kısa artı uzun diyorsun. Yani üç x artı üç x artı üç diyorsun. Parantez içini toparlarsak altı x artı üç yapıyor. ikiyi de şöyle dağıtırsak on iki x artı altı. on iki x artı altı yapıyor. Ceyhan'a vuruyorsunuz. Basit dedik tabi, bana basit. <laughs> Ama çok soru çözene de basit. Çözersiniz ya bunlar ne olacak? Tokatlayacaksın geçeceksin, tokatlayacaksın geçeceksin. Burada kritik nokta tabi neydi? Burada kritik nokta bir. Bir kere tam kare ifadeyi bir ayıklaman lazım. üç x artı beşin karesi olduğunu bilmen lazım. bir. İkincisi oradan e, cebirsel çıkarmayı biliyor olman lazım. Yukarıdan beşi çıkartacaksın hemen. Mesela şurası üç x artı beş toplam uzunluk. beşi çıkarttım mı buraya üç x kalıyor diyebilmen lazım. Bir de üç x artı beşten yine şura, şurası da alt tarafta üç x artı beş. ikiyi çıkarttım mı burası da üç x artı üç. Dikdörtgenin kenarlarını bulduk mu zaten bitti, hadi geçmiş olsun. Ondan sonra çevreyi istersen tek tek topla. Ya da iki çarpı kısa artı uzun yap. Tamam. Dedim ve bitirdim. Bir sonraki testte yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.